Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde daire çiziminden bahsedeceğim. Yani Canvas etiketimizi kullanarak daire nasıl çizeriz bundan bahsedeceğim. Daire veya çember çiziminden bahsedeceğim. H T M L tarafında bu özelliklerimiz aynen duruyor. C S S'te de bu özelliklerimiz var. Bizim Canvas etiketimiz şu şekilde görünüyor. Şimdi yeniden bizim şu etiketimize erişmek için JavaScript tarafına geçiyorum. Bir tane değişken oluşturmamız gerekiyor. Değişkenin ismini yeniden can yapıyorum. Ve document nokta query selector'ü kullanarak bizim şuradaki, tabii şunu küçük harfle yazmamız gerekiyor. Query selector'ü kullanarak parantez içine bizim e, etiketimizin e, I D'sini yazmam gerekiyor. Can olarak belirtmiştim. Bunu yazdıktan sonra alt satıra yeniden geçiyorum. Bir tane daha değişken oluşturuyorum ve bu değişkenin ismini de yeniden çizim olarak belirtiyorum. Can etiketime erişmesin, daha doğrusu değişkenime erişiyorum. Onun get context olarak özelliğini aldım şu şekilde. Ve string olarak parantezin içerisine iki D yazmanız gerekiyor. Çünkü çizim yapabilmek için buna ihtiyacımız var. Bunları yapmazsanız çiziminiz çalışmayacaktır arkadaşlar. Daha doğrusu Canvas etiketine çizim yapamazsınız. Bunu yaptıktan sonra bizim için şöyle bir şey yapacağım. Ben isim olarak vereceğim. Siz ne işe yaradığını daha iyi anla, anlatabilmek için daha doğrusu. Bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenimizin ismini sol yaptım. Soldan yüz bir değişken daha oluşturuyorum. Bunu bilerek bu şekilde alt alta yapıyorum ki ne işe yaradığını birazdan göreceğiz. Üstten de yirmi piksel uzaklık olmasını istiyorum. Ve bir tane çap diyorum. Yani bizim dairemizin çapını oluşturacak. Şimdilik yirmi bize yeter. Ve burada bir tane başla diye, yani başlangıç noktası oluşturmam gerekiyor. Sıfırdan başlamasını istiyorum. Alt satıra geçirip burada da bitir dediğimiz zaman bunu da iki olarak verdim. Zaten sıfır ile üç arasında bir rakam alıyor. Yani mantıken bunlardan birini vermemiz gerekiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman bizim beş tane değer isteyecek bizden. Şimdi çember oluşturmak için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim çizim değişkenime erişiyorum ve bunu arc özelliğine veriyorum. Bizden burada altı tane değer istiyor. altıncıyı vermek zorunda değilsiniz ama ilk beşi vermek zorundasınız. İlk beşimiz şu şekilde. Bizim dairemizin merkezden uzaklığını söylememiz gerekiyor. Yani dairemizin büyüklüğü önemli değil. Merkezi soldan ne kadar uzaklık olacak? Birazdan onun ne işe yaradığını göstereceğim. Soldan uzaklığını verdik. Bu sefer yukarıdan uzaklığını istiyor. Üstten uzaklığını da verdik. Dairemizin çapını istiyor. Çapını da vermiş olduk.
Başlangıç noktasını istiyor bizden. Şöyle başlangıç noktasına verdim ve bitir diyorum. Ve son olarak da bizim e, saat yönünde mi tersine mi çizmesini istiyorsunuz? Şu şekilde false dersek zaten default olarak false geliyordu. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir şeyin çıkmayacağını göreceğiz. Çünkü bir önceki dersimizde bir şeyin görünebilmesi için e, iki tane özellik vermemiz gerekiyordu. Birincisi stroke, bu satırda da işe yarıyordu. Çizim nokta stroke dediğimiz zaman çemberimizin etrafını çizdirebiliyoruz. Sayfamızı yeniledik. Gördüğünüz gibi yarım bir çemberimiz oldu. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şuradaki bizim bitiri şunu e, ya şöyle altı yapmam lazım. Yani altı küsür olması lazım. Bu şekilde e, tam daireyi oluşturması için ya da burası iki iken şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Ya çarpı üç virgül on dört demeniz gerekiyor. Şöyle tam bir nokta eklemem gerekiyordu. üç nokta on dört deyip tam bir çember oluşturmanız gerekiyor. Şu üstten biraz daha gitsin ve bizim çemberimizin çapını biraz daha büyütelim de daha net gözüksün. Bu şekilde bir çemberimiz var. Bunu dediğim gibi ya bu şekilde çarpmanız gerekiyor ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bizim e, matematik değerimize, yani şöyle matematikteki pi sayısını alırsak aynı işi yapıyor. iki ile çarptığım zaman tam bir çember oluşturmamızı sağlıyor. Burası bir olursa da yarım bir çember olacaktır. Zaten dediğim gibi sıfır ile üç arasında bir rakam alıyor. üçten daha doğrusu altıdan yukarı verirseniz herhangi bir işe yaramıyor. Yani şurayı şöyle silip şöyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi yarım kaldı. Çünkü küsuratlı rakamları pi sayısı karşılıyor. Şurayı mesela sekiz yaparsam herhangi bir tamamını kapsayacak. Bundan sonra zaten bir işe yaramıyor. Bir çemberi altıya bölünmüş hali olarak küsuratlar olduğu için bu küsuratları karşılayabilmesi için de şuranın pi sayısını eklemeniz gerekiyor. Şuraya gelip şöyle ekleyecek olursak ikiyi pi sayısıyla çarparsak yine çemberimiz oluşmuş oluyor. Şurası sıfırdan başlıyordu. Şunu mesela ikiden başlamasını söylersem yine yarım bir çizgimiz olacak. Veya da şurası to, e, false'tu. Burayı true yaparsak şu şekilde. Bu sefer çemberimizin tersinden çiziyor. Yani saat yönünde mi tersinden mi çizsin istiyorsanız default olarak, yani bunu silecek olursak da default olarak false geldiğini görmüş oluruz. Yani eklemek zorunda değilsiniz. Sadece tersinden bir çizim yaptırmak isterseniz burayı true yapmanız gerekiyor. Şimdilik ona ihtiyacımız yok. Şuranın da sıfırdan başlamasını istiyorum. Çünkü çizime başlayacağı açı sıfırdan başlamasını istiyorum. Burası da bitireceği açı.
iki ile çarptığımız zaman bize bir çember veriyor. Şimdi bunu yaptık. Bu bizim çizimimiz, tamam. Bu okey. Şöyle bir şey yapmamız lazım. Bizim çizimi yaptıktan sonra bizim çizim nokta fill dediğimiz zaman, pardon, fill dediğimiz zaman şöyle baktığımızda bizim çizimimizin içi dolmuş oldu. Önceki bölümlerde gördüğümüz şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim çizim nokta stroke style özelliğini kırmızı yapalım da bizim e, kenarlığımız rengi değişsin. Sayfamızı yeniledik. Çok küçük olduğu için görmüyoruz. Bir de buna genişlik verelim. Bizim çizim nokta line width özelliğini şöyle on yaparsak şöyle daha kalın bir çemberimiz, yani kenarlığımız oldu. Şimdi bu e, stil özelliğimizi biliyoruz. Bu tamam, okey, ama ben bu içerideki siyahlığı rengini değiştirmek istiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bizim şuradaki çizim nokta fill style özelliğine erişmemiz gerekiyor. Bunun rengini mavi yapmak istiyorum. Bunu yaptıktan sonra şöyle sayfamızı yeniledik. Herhangi bir şey olmadı. Neden? Bir önceki dersimizde gösterdiğim gibi önce özelliği sonra işlemi yaptırmamız gerekiyor. Yani içerisini doldurmak istediğimiz özelliği en son vermemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi mavimiz geldi. Şimdi soldan uzaklığını sıfır yaparsak bir önceki bölümde, daha doğrusu demin ne anlattığımı daha iyi anlayabiliriz. Sıfır dediğim zaman gördüğünüz gibi bizim dairemizin tam yarı çapını getirmiş oldu. Bu şekilde bir özelliğimiz var. Üstten de sıfır yapacak olursak yine aynı şekilde gördüğünüz gibi tam böyle dairemizin merkezinden bir çizim getirmiş oldu. Bunu şöyle yeniden yüz yapalım. Şunlar şöyle ellide dursun. Şöyle biraz daha ileri almamız lazım. yüz elli olsun. Yukarıdan uzakta. Soldan da biraz uzaklaştıralım. Şurada iki olsun. Bizim dairemizin yarıçapını aldıktan sonra mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya gelip bizim e, çizim nokta begin path özelliğimizi burada kullanıp şurayı kapattıktan sonra mesela şunu e, yarım olmasını istiyorum. Şöyle şurayı silelim. Şurada üç olsun. Yarım bir e, çemberimiz var ve buraya gelip şurada mesela e, hatta direkt şurada yazsak da sorun olmayacaktır. Çizim nokta close Path dediğimiz zaman bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi yarım bir dairemiz oldu ve başlangıç ve bitiş noktasına bir çizgi çekmiş oldu. Close Path'in temel mantığı buydu. Zaten bunu göstermiştim. Burada da anlatmak istedim. Bunlar bizim çember oluştururken kullanacağımız şeyler. Şunu garanti kullanmanız gerekiyor. Yani burada aslında biz çember oluşturduk. Burada çemberimize kenarlık ve içinin özelliklerini eklemiş olduk. Ee, W üç School adresinde yine örneklerimiz mevcut. Bizim demin kullandığımız fill özelliğimize bakacak olursak bu şekilde e, karede de aynı işlemi yapıyor. Sadece e, içerisi yani bir yüzeyin olması gerekiyor bunu kullanabilmek için. Bizim başka burada göstereceğimiz özelliğimiz Begin Path'i gösterdik. Fill Style özelliğimiz vardı. E, fill Rect, Clear bu değil. Bunları göstermeyecektim. Bir özelliğimiz daha vardı. Anlatmak istediğim. Fill style'ımızı gösterdik. Bunlar tamam. Evet. Burada e, rect'le karıştırdım. Kareyle karıştırdım. E, bunu bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle bir şey özelliğimiz daha var. E, bizim Mozilla Developer tarafında örneklerimiz mevcut. Daire çizmek bölümünde de yine e, yusuf sezer nokta com adresinde de var. Bu konuyu daha iyi anlatan bir site göstermek istiyorum size. E, cevap sitesi nokta com, yazılım cevap sitesi nokta com adresi var. Burada arc metodunun ne işe yaradığını söylüyor. Burada gördüğünüz gibi bizden ilk istediği şeyleri söylüyor. Yani açıklamasını yazmış şekilde bize getiriyor. Şöyle gösterecek olursak ilk verdiğimiz değer merkezden yatay, merkezden direkt yarıçapı oluyor. Yani dairemizin uzunluğu şu merkezden uzaklığından bahsediyor. Yani şöyle sayfamızı yenilersek tabii. Bir de şunu matematikteki pi sayısıyla çarpmamız gerekiyor. Şurayı iki yapacağız. Bizim şunu açtığımız zaman şu merkezden e, uzaklığından bahsediyor. Yani yarıçapından bahsediyor. Yarıçapını vermiştik biz. E, üçüncü verdiğimiz değer yarıçapın uzunluğu. Dördüncü verdiğimiz değer yarıçapın çizim açısı. Yani şuradaki gifte de gördüğünüz gibi çizim açısı ve bitiş açısını veriyorsunuz. Son olarak true ya da false dediğimiz zaman hangi yöne çizileceğini bize söylüyor burada. Ne işe yaradığını söylüyor. Ee, burada da gördüğünüz gibi bizim verdiğimiz bu ilk e, çizim açısının ne işe yaradığını söylüyor. Rad olarak altıya bölüyor. iki rad e, bir dairenin e, açısından falan bahsediyor. Burada detaylı bir örnek vermiş. Burada da gördüğünüz gibi e, bizim yaptığımız örnek gibi isimlerini vermiş. Ne işe yaradığını söylüyor. Kenarlık çizmek için stroke, içini doldurmak için de fill özelliğini kullanmanız gerekiyor.
Burada da daha detaylı ve görüntülü şekilde açıklaması var. Bunları dediğim gibi kendiniz inceleyebilirsiniz. Tam olarak ne işe yaradığını sizlere daha görsel olarak açıklıyor. Yarım bir çember çizmek için kullanabileceğiniz özellikler burada da farklı özelliklerden bahsetmiş. Bu şekilde kendi özellikleri mevcut. Arc to özelliğimizde iki çizginin kesişmesiyle alakalı. Buna şimdilik ihtiyacımız yok. Evet, burayı kendiniz inceleyebilirsiniz. Bizim demin baktığımız özelliğe tekrar bakacak olursak bizim arc özelliğimiz şuradaydı. Burada dediğim gibi bizden istediklerini söylüyor. Ne işe yaradığını burada da açıklıyor. Burada ne işe yaradığını söylüyor. Yani X ve Y konumunda olan koordinatları veriyorsunuz. Dairenin yarıçapını veriyorsunuz. Burada açısını veriyor. sıfır ile üç arasında saat olarak, pozisyon olarak söylüyor. Burada da çizginin bitiş açısını söylüyor. Yani başlangıç ve bitiş açısı. Bunları veriyorsunuz. Son olarak da true ya da false'u vermeniz gerekiyor. Default olarak da false geldiğini söylüyor. Yani saat yönünde veya saat yönünün tersinde çizmek isterseniz burayı true ya da false vermeniz gerekiyor. Bu şekilde yaptığımız zaman bir tane daha mesela bir çizim daha yapacak olursak burayı mesela yine aynısından alıp bu sefer biraz daha uzaklaştırmak istiyorum. Bu sefer isimleri değil de direkt e, rakam yazmak istiyorum. Mesela üç yüze e, şurayı da beş yüz olmaz. Bizim yüksekliğimiz o kadar yoktu. üç yüz olmasını istiyorum. Virgül diyorum. Yarıçapı yirmi olsun. Başlangıcı sıfır. Bitişi de yine iki olsun. Matematikte çarpmasını istiyorum. Bu sefer e, stroke style'ı blue olsun, yani mavi olsun. E, içerisindeki rengi de yeşil olsun. İkisi de gerçi birbirine benziyor ama neyse. Bu şekilde yaptığım zaman gördüğünüz gibi bir hata alıyorsunuz. Yani böyle bir çizim yok arkadaşlar. Bunu yapmamanız gerekiyor. Bunu bitirmek için ne yapmanız lazım? Şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bu arada gördüğünüz gibi ikisinin de içerisine bir e, renkleri falan hep aynı oldu. Bunun önüne geçebilmek için şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Buraya gelip çizim nokta begin path dediğimiz zaman ve aynısını şuraya da eklediğimiz zaman, yani her çizimde bunu eklemeniz gerekiyor ki birbirinden bağımsız olsunlar. Aynı anda iki tane çember çizmek istiyorsanız üstlerine begin path, yani yeni yola başla demeniz gerekiyor. Yoksa deminki hatayı alırsınız, yani şu hatayı almış olursunuz. Verdiğiniz özellikle de işe yaramaz ve verdiğiniz konumda işe yaramaz. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde değişken kullanarak alabilirsiniz. Tabi bunları ileride ise mouse'la bu konumları alacağız.
Yani mouse'umuzun tıkladığı yere gelmesiyle alakalı bir örnek yapacağım. Şu an için bunların temel mantığını anlatmak istiyorum. İsterseniz değişken olarak, isterseniz de direkt sabit değişken e, rakam olarak girebilirsiniz. İkisi de aynı yola çıkıyor. JavaScript'te Canvas etiketini kullanarak çemberi bu şekilde oluşturabilirsiniz. İçerisinin boş olması istiyorsanız sadece stroke vermeniz gerekiyor ama içerisini doldurmak istiyorsanız fill özelliğini vermeniz gerekiyor. İki tane özelliğimiz vardı fill üzerine. Fill ve fill style var. Fill style'da rengini falan verebiliyorsunuz. Başka da şöyle bakacak olursak bu e, genelde kareli kullanacağımız bir özellik. Evet, bu dersimizin konusu da bu kadar arkadaşlar. JavaScript ile Canvas etiketine bir daire veya çember çizmek isterseniz bu özellikleri kullanan, yani arc özelliğini kullanmanız gerekiyor. Kullanım mantığı bu şekilde. beş tane bizden değer istiyor ve bu değerleri kesinlikle vermeniz gerekiyor. altıncı değer true ya da false'u e, vermezseniz false olarak geçiyor. Saat yönünde çizimle alakalı bir özellik. Bu dersimizin konusu bu kadardı. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.